Da bir yayın yapalım bakalım. E, nasıl olacak? Bir de e, YouTube'un dikey moddaki haline bakalım. Evet, şimdi biraz... Evet, şimdi bu gömlek biraz şöyle olsun. Tamam. Şimdi e, yorumları neden kapattım? Konsantrasyonumuzu ve dikkatimizi birbirimize verelim. Bakalım bu e, yayındaki planlarımız ne üzerine kurulu? Para blokajlarının e, üzerimizdeki etkileriyle ilgili. Şimdi parayla ilgili herkesin bir bakış açısı var. Ya kimisi diyor ki işte para elimin kiri, para şöyle, fazla para beni bozar, fazla, e, azıcık aşım kaygısız başım. E, parayla ilgili herkes bir şeyler söyler. Ama hep sonuçta o paranın gelmesini ister. Ve şuna bağlar. Ya işte bu para hayırlıysa gelsine bağlar. Yani aslında bir nevi hani Cem Yılmaz'ın bir e, şeyi var. Bir skecinde diyor ki yani Milli Piyango'yu e, herkes kendisine çıkmasını istiyor. Ama bazılarına soruyorlar sen bu e, piyangodan para çıkarsa ne yapacaksın diye. O da diyor ki işte iyilik yapacağım, e, hediye edeceğim, işte fakirlere, yoksullara vereceğim. E, haliyle bu da evet şu an Instagram'da biraz sıkıntılar var. Evet, şu an biraz e, sıkıntı var ama dönüyor ama yine de şey yapıyor. Evet. Peki o zaman ne yapalım? Instagram'ı Instagram'ı tekrar açıyoruz, kapatıyoruz. YouTube'u da.